Bu videomuzda İstanbul hava durumuna göz atacağız. İstanbul ve çevresinde yarın hava nasıl olacakmış bakalım. Esenyurt on üç derece olması bekleniyor. Ümraniye on üç, Gebze on üç, Çerkezköy on iki, Çorlu on bir, Silivri on üç, Marmara Ereğlisi on iki, Ümraniye on üç derece olması bekleniyor. Şimdi geçiyoruz yağış kısmına. Yağış kısmına göz attığımız zaman İstanbul ve çevresinde herhangi bir yağış gözükmüyor. Bulut oranlarına göz attığımız zaman Esenyurt yüzde sıfır, Çerkezköy yüzde on, Kandıra yüzde kırk, Karasu yüzde otuz, Gebze yüzde yirmi, İzmit yüzde otuz, Ümraniye yüzde on bulut oranına sahip olacak. Rüzgar hızlarına göz attığımız zaman Esenyurt bir kilometre saat, Ümraniye üç kilometre saat, Maltepe dört kilometre saat, Marmara Ereğlisi dört kilometre saat, Çorlu iki, Çerkezköy ise dört kilometre saat rüzgar hızına sahip olması bekleniyor. Nem oranlarına göz attığımız zaman Silivri yüzde yetmiş, Çorlu yüzde yetmiş, Lüleburgaz yüzde yetmiş, Maltepe yüzde seksen, Yalova yüzde seksen, İzmit ise yüzde yetmiş nem oranına sahip olacak. Şimdi geçiyoruz yurt genelindeki hava sıcaklıklarına. Yarın hava İstanbul on üç, Ankara sekiz, Kastamonu on bir, Erzincan altı, Elazığ on, Malatya on bir, Kahramanmaraş on, Diyarbakır on üç, Adana on sekiz, Antalya on dokuz, Muğla on iki, Aydın on üç, İzmir on beş derece hava sıcaklığına sahip olacak. Yağış kısmına göz attığımız zaman Doğu'nun ve Karadeniz'in belli bölgelerinde yağış gözüküyor yağmur olarak. Bulut oranlarına göz attığımız zaman Kırşehir yüzde seksen, Ankara yüzde seksen, Adapazarı yüzde on, İstanbul yüzde sıfır, Antalya ve Aydın yüzde sıfır, İzmir yüzde sıfır, Diyarbakır yüzde otuz, Erzurum yüzde seksen bulut oranına sahip olacak. Rüzgar hızlarına göz attığımız zaman Ankara bir kilometre saat, Antalya dört kilometre saat, Erzincan beş kilometre saat, Şebinkarahisar altı kilometre saat, Ordu on bir, Samsun dört kilometre saat rüzgar hızına sahip olacak. Nem oranlarına göz attığımız zaman Kastamonu yüzde seksen, Antalya yüzde altmış, İzmir yüzde yetmiş, Balıkesir yüzde seksen nem oranına sahip olacak. Kafanıza takılan herhangi bir soru veya çekmemi istediğiniz il ilçeler varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.